Sempozyumumuzun ikinci gününde birinci oturum sosyal medya konuşmacılarımızdan öğretim görevlisi Sayın Doktor Zeynep Ardıç'la birlikteyiz. Teklifimi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.
Öncelikle ilk sorum, dinlediğim oturumda uluslararası ifade özgürlüğünün kısıtlanması sosyal medyada konusunu işledik. Bunu Türkiye bakımından kısa bir şekilde ele almanızı istiyorum. Neler söylersiniz?
Öncelikle ifade özgürlüğü konusunda maalesef birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de sıkıntılar var. Bu çevrim içi, çevrim dışı fark etmiyor aslında. Ama özellikle çevrim içi, yani uluslararası insan hakları normlarının, hak ve özgürlüklerin internet ortamında, dijital ortamda ve özellikle sosyal medyada kullanımıyla ilgili tabii Türkiye'de de sıkıntılar var. Nitekim AİHM kararlarına da bakıldığında bu konuda Türkiye'ye eleştiriler geldiğini görebiliyoruz. Çünkü AİHM'nin yaklaşımı ifade özgürlüğünün asıl, sınırlamanın istisnai olması yönündedir. Ama Türkiye'de ve başka birçok ülkede bu sınırlama nedenleri çok genel yorumlandığı için sosyal medyada bundan nasibini alıyor maalesef. Nitekim AİHM'de de Türkiye birçok davada ifade özgürlüğü noktasında mahkum ediliyor. Bunun geliştirilmesi için mekanizmaların insan odaklı olması, yani sınırlamaların istisnai olması, ölçülü olması gerekiyor. Eğer bu adımlar atılırsa, ya buna ilişkin bazı sıkıntılı kanunlar var. Yani ifade özgürlüğünün daraltılmasına zemin, sınırlanmasına zemin oluşturan, daha muğlak ifadelere ve belirsiz sebeplere dayanarak sınırlandırmayı mümkün kılan kanunların değiştirilmesi ve uygulamanın bu yönde değiştirilmesi sağlanırsa bu noktada ciddi bir ilerleme sağlayabileceğimizi ben düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam. Siber zorbalık ve ceza hukuku konusunda Kerim hocamız çok güzel bir söyleşi gerçekleştirdi. Peki bu durumda bilişim hukuku çerçevesinde değerlendirdiğimizde siber zorbalık ve benzeri dolandırmaların bilişim hukuku sayesinde artık daha nitelikli cezaların verildiğini görüyoruz ve bilişim hukukunun geleceği bundan dolayı çok önemli olduğunu düşünüyorum. Peki siz bilişim hukuku ve geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani teknoloji zaten artık hayatımızın büyük bir parçası. Yani bunu yani hukukun da bunu yakalaması gerekiyor. Bu bağlamda da siber zorbalık, Kerim Hoca'nın da bahsettiği gibi aslında birçok konu iki uçlu değerlendirmek gerekiyor. Bir bağlamda işte ifade özgürlüğünün tamamen sınırsız bırakılması siber zorbalığa, çeşitli suçlara ve belki önlenemeyecek, geri çevrilemeyecek zararların oluşmasına sebep olabiliyor. Ama bir yandan da ifade özgürlüğünün sınırlanması gerekiyor. Çünkü sunumda da bahsettiğim gibi demokrasinin özellikle gelişmesi açısından, insan haklarından yeterince bireylerin faydalanması açısından gerçekten ifade özgürlüğü çok önemli ki dijital ortamda bu anlamda çok ciddi bir olanak sağlıyor. Bilişim hukukunun da ben zamanla, yani bu içtihatlar yoluyla olabilir, gereken düzenlemelerin Olabilir. Bir şekilde rayına oturacağını ve gerçekten de insanların suç işlemeden, işte nefret söylemine, şiddet çağrısında bulunmadan gerçekten de haklı eleştirilerini ifade edebilecekleri bir platforma dönüşeceğini düşünüyorum. Bu açıdan bilişim hukukunun geleceğinin çok parlak olduğunu ve bunun tabii şeye de değinmek gerekiyor. Bunu sadece tek bir bağlamda düşünmemek gerekiyor. İşte ceza hukuku ya da çünkü çok multidisipliner bir alan aslında bu. Pek çok boyutuyla incelenmesi gerekiyor ve buna ilişkin gerekli çalışmalar, düzenlemeler yapıldığında gerçekten sosyal medyanın o olumlu yönünün insanların yaşantılarına da bir anlamda çok ciddi bir katkı sunacağını düşünüyorum. Bu şekilde toparlayabilirim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Son olarak da sempozyum hakkında duygu ve düşüncelerinizi rica edeceğim.
Öncelikle yani düzenleyen ve emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok nitelikli ve güzel bir sempozyum oldu. Yani açıkçası genelde akademik şeyler, sempozyumlar biraz daha sıkıcı ve durgun geçer. Burada gerçekten belki o öğrenci arkadaşların da görev alması, gönüllü olarak çalışması, buna emek veren hocalarımızın emeği sayesinde gerçekten çok canlı ve çok gerçekten faydalı bir ortam olduğunu düşünüyorum. Ben gerçekten çok keyif aldım ve burada kısa da olsa bir sunum yapmış olmaktan çok memnuniyet duyuyorum ve tekrar teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.
Biz de sizi dinlediğimiz için keyif aldık. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.
İyi günler.
İyi günler.